iki bin dört yılının son maçında altmış altıncı dakikada Dennis Bergkamp her zamanki işini yaptı. Kanattan gelen topu alan usta Hollandalı topu ceza sahasına oraya doğru at gibi koşan Patrick Vieira'nın önüne adeta cetvelle ölçülmüşçesine yuvarladı. Fransız yıldız çaresiz kalan Ian Walker'ı geçerek topu ağlara bıraktı. Arsene Wenger'in takımı futbol tarihine geçmişti. O yenilmez Arsenal takımının görkemli başarıları hakkında yeterince şey söylendi. Ancak Premier Lig tarihinin belki de en büyük takımının kaptanı hakkında çok az şey konuşuldu. Patrick Vieira teknik ve fiziksel olarak oyunu değiştirebilen, tek bir müdahale ya da isabetli bir pasla maçlara yön veren bir canavardı. Thierry Henry Arsenal'ın süper yıldızı ise Vieira onun nükleer ruhuydu. Orta sahayı kendi fethedilmez evrenine çeviren karşı konulamaz bir doğa kuvveti. yirmi üç Haziran bin dokuz yüz yetmiş altıda dünyaya gelen Vieira'nın futbola olan tutkusu Senegal'in Dakar kentinde tozlu sokaklarda başladı. Vieira ve arkadaşları top yerine yaptıkları şeylerle ve kale direği yerine koydukları kıyafetlerle top oynuyorlardı. Henüz sekiz yaşındayken ailesi daha iyi bir yaşam arayışıyla Batı Afrika'dan ayrıldı ve Fransa'ya yerleşti. Vieira yeteneğini Dreux kasabasının futbol sahalarında geliştirdi. on beş yaşındayken bu olağanüstü yeteneklerini profesyonel bir kariyere dönüştürebileceğini fark etmişti. Cannes futbol takımı potansiyelini ilk gören kulüp oldu ve vakit kaybetmeden onu Côte d'Azur'da kaptan yaptı. Vieira, Arsenal'ın resmi sitesine verdiği röportajda o günleri şöyle hatırlıyor. Menajer beni lider olarak görüyordu ama bu konuşma şeklimden değil, sahadaki davranışlarımdandı. Bu hep içimde vardı. İçimde bir arzu, bir kararlılık vardı. Daha genç yaşlardayken bile kazanma hırsı tüm Avrupa'nın dikkatini çekmeye başlamıştı. Kısa sürede Cannes'ın yıldızı haline geldi. Nihayet Fabio Capello'nun yönettiği Milan, Vieira'nın bonservisini aldı. İtalyan teknik adam genç oyuncuyu Frank Rijkaard'ın potansiyel halefi olarak görüyordu. Ancak Vieira için A takıma giden yol zorluydu. Demetrio Albertini ve Marcel Desailly gibi yıldızlar onun önünü tıkıyordu.
Fransa milli takımının yaklaşan Dünya Kupası kadrosuna girmek isteyen Vieira, San Siro'dan ayrılma kararı aldı. Ajax da dahil birçok kulüp onunla ilgilense de Arsene Wenger genç Fransız'ı Londra'ya gitmeye ikna etti. Arsene Wenger bin dokuz yüz doksan altı yılında Bruce Rioch'un yerine Arsenal teknik direktörlüğüne yeni getirilmişti. Henüz Japonya'daki sözleşmesini tamamlamak üzereyken Wenger, David Dein'e İngiltere'ye gelmeden önce iki Fransız oyuncunun transfer edilmesini tavsiye etti. Biri ileride Lyon ve Aston Villa teknik direktörü olacak güvenilir orta saha oyuncusu Remy Garde'ydi. Diğeri ise Vieira'ydı. O dönemin parasıyla sadece üç buçuk milyon sterline transfer edildi. Genç oyuncunun ilk etapta büyük bir etki yaratması beklenmiyordu. Ancak İngiltere'deki ilk antrenmanında onun fiziksel ve teknik potansiyelinin büyüklüğü hemen fark edildi. Vieira, Ekim doksan altıdaki Blackburn maçında Arsenal kadrosundaki tek yabancıydı. Ancak bu maç futbolun ve kültürün değişiminde dönüm noktasıydı. Devrim Hillsborough'da on altı Aralık doksan altıda başladı. Sheffield Wednesday deplasmanında Arsenal yirmi beşinci dakikada Andy Booth'un golüyle bir sıfır gerideydi. İlk yarı bitmeden Ray Parlour sakatlanınca Wenger genç Vieira'yı ısınmaya gönderdi. Etkisi anında ve yıkıcıydı. Sahadaki dinamizmi ve zekası oyunun yönünü değiştirdi. Arsenal maçı dört bir kazandı. Parlour otobiyografisinde o maçı şu sözlerle hatırlıyor. Artık ben oynayamam. Vieira'nın ilk maçında gösterdiği performans tam olarak buydu. O an George Graham döneminin katı muhafazakarlığının kırıldığı ve Wenger'in devrimci futbolunun başladığı sembolik bir andı. Vieira'nın açlığı ve enerjisi Arsenal'ın ağır futboluna yeni bir boyut kazandırdı. Ian Wright, Amy Lawrence'ın Invincible kitabında şunu söylüyor. Daha önce böylesine bir orta saha oyuncusu görmemiştik. Wenger, Premier Lig'deki ilk sezonunu Vieira'nın sürüklediği Arsenal ile üçüncü sırada tamamladı. Ancak etkileyici performanslarına rağmen Vieira İngiltere'ye alışmakta zorlanıyordu. İlk antrenmanında Tony Adams alkolizmle olan mücadelesini takıma açıklamıştı. Kulübün antrenman sahası da yanmıştı. Arsenal, Milanello'nun kusursuz çimlerinden çok uzak bir ortamda çalışıyordu. Wenger'in yabancı oyuncuları eski kafalı bir soyunma odasında şüpheyle karşılanıyordu. Her türlü tereddüt bir sonraki sezon ortadan kalkacaktı. Wenger ve Arsenal ilk Premier Lig şampiyonluğunu kazandı. Yaz transfer döneminde Ajax'tan Mark Overmars ve Monaco'dan Emmanuel Petit kadroya katıldı. Petit sol bekten orta sahaya çekilerek Vieira ile durdurulamaz bir ikili oluşturdu.
Ian Wright, Nicolas Anelka ve yılın futbolcusu Dennis Bergkamp'tan oluşan hücum hattı rakipleri darmadağın ediyordu. Vieira, John Cross'un Arsene Wenger kitabında o günleri şöyle hatırlıyor. Her maçtaki atmosfer, taraftarların bize olan tepkisi muhteşemdi. Vieira'nın olağanüstü sezonu onu Fransa'nın Dünya Kupası kadrosuna taşıdı. Ev sahibi Fransa tarihi bir Dünya Kupası zaferine yürürken Vieira da yedekten gelerek etkili oldu. Finalde Brezilya karşısında iki sıfır öndeyken oyuna girip takım arkadaşı Petit'e üçüncü golün asistini yaptı. Daha sonra verdiği bir röportajda bu maç hakkında ülkenizde kendi taraftarlarınızın önünde Dünya Kupası kazanmak bir ömürde bir kez yaşanılabilecek bir şey diyordu. Maviler için işler iyi gitmeye devam etti. iki bin Avrupa Şampiyonası'nda artık ilk on birin değişmez bir parçasıydı ve Fransa bir kez daha şampiyon oldu. Ancak kulüp düzeyinde işler bu kadar iyi gitmiyordu. Vieira ilk kez doksan dokuzda West Ham'dan Neil Ruddock'un onu tahrik etmesiyle tükürük olayı yaşadığında fevri yönlerini göstermeye başladı. iki bin iki bin bir sezonun başında ilk üç maçta iki kırmızı kart gördü. Medya onun istikrarsız yapısını ve öfke kontrol sorununu sorgulamaya başlamıştı bile. Bazıları Arsenal'ı galipken gülümseyen ama işler ters gidince saldırganlaşan şımarık yabancılar topluluğu olarak nitelendirdi. iki bin birdeki Leicester City maçında gördüğü kırmızı kart Wenger dönemindeki otuz dördüncü kırmızı karttı. Bu takımın parlak futboluna rağmen İngilizlerin fair play anlayışıyla örtüşmeyen bir yanının olduğuna işaret ediyordu. Avrupa arenasında ise Vieira, Arsenal'ın Şampiyonlar Ligi'nde ilerleyememesinden dolayı mutsuzdu. iki bin birde Valencia'ya elendikten sonra basına sinirli açıklamalar yaptı, geleceğiyle ilgili soruları cevapsız bıraktı ve kulüp yönetimine transfer yapmaları yönünde çağrıda bulundu. Sezonun kupasız kapanmasının ardından Arsenal bu çağrıya kulak verdi. Tottenham'dan Sol Campbell'ın gelişi büyük tartışmalara yol açtı ama yaşlanan Adams ve Cole'una bağlı kalan savunma hattı için çok önemli bir transferdi. İlk sezonunda zaman zaman tutuk kalan Robert Pires ise müthiş performanslar sergilemeye başlamıştı. Sezon sonunda Arsenal şampiyon oldu. Vieira o sezon forma giyen tüm oyuncular arasında en çok maça çıkan futbolcu oldu. iki bin iki Dünya Kupası'ndaki hayal kırıklığına rağmen Vieira artık Avrupa'nın en iyi orta saha oyuncularından biri olarak görülüyordu. Ancak Arsenal taraftarları için yaz ayları artık stresliydi. Real Madrid ve Barcelona'nın onun peşinde olduğu yönündeki söylentiler kulübe zarar veriyordu. Ancak iki bin iki iki bin üç sezonu başlarken Vieira takımıyla yeni sezona başlamaya kararlıydı.
Adams'ın emekli olmasıyla kaptanlık Vieira'ya geçti. Brezilyalı Gilberto Silva'nın gelişi onun ileri çıkmasını kolaylaştıracaktı. Takım deplasman maçlarında rekorlar kırdı ancak son virajda yapılan puan kayıpları şampiyonluğu Manchester United'a kaptırmalarına neden oldu. Wenger'in tüm sezonu yenilgisiz geçebiliriz açıklamaları alay konusu oldu. Arsenal soyunma odasında ise derin bir hayal kırıklığı vardı. Takip eden sezon Vieira'nın kariyerindeki zirve noktası olacaktı. Borussia Dortmund'dan gelen Jens Lehmann kalede güven verdi. Sol Campbell ve Kolo Touré'den oluşan savunma hattı sapasağlamdı. Lauren ve Ashley Cole kanatlarda mükemmel destek verirken Freddie Ljungberg ve Robert Pires kanatlardan adeta akıyordu. Gilberto ve Vieira orta sahayı yönetiyor, ileri uçta Kanu, Wiltord, Bergkamp ve dünyadaki en iyi oyuncu olan Thierry Henry görev yapıyordu. Arsenal tam anlamıyla durdurulamaz görünüyordu. yirmi bir Eylül'de Old Trafford'a yenilgisiz gittiler. Ortaya çıkan mücadele İngiliz futbol tarihinin en unutulmaz ve tartışmalı maçlarından birine sahne oldu. Arsenal'a karşı çok büyük bir nefret besliyordum diyor Roy Keane, Vieira ile olan düellolarını şiddetli bir nostaljiyle hatırlarken. Fransız yıldızla olan düellosu Premier Lig'in iki devinin karşılaşmasının sembolü haline gelmişti. Her köşede birebir bir mücadele vardı. Henry Ferdinand'a, Van Nistelrooy Campbell'a, Wenger Ferguson'a karşıydı. Bu maç Premier Lig'in yeni bir döneme geçişinin simgesiydi. Henüz oligark parası lige girmemişti. Roman Abramovich'in petrol kokan dolarları sahaya inmeden önce bu ligin bayrak maçları Arsenal Manchester United arasında oynanıyordu. Maçta gerilim tavan yapmıştı. sekseninci dakikada Vieira, Van Nistelrooy'a yaptığı hareket sonrası ikinci sarı kartla oyundan atıldı. Son dakikada Van Nistelrooy penaltıyı kaçırınca Arsenal oyuncuları etrafını sarıp onu itti. Takımlar o sezon dört kez karşılaştı. United sadece F A Cup yarı finalinde Arsenal'ı geçmeyi başarabilmişti. Bu sezon onun Arsenal kariyerindeki zirve noktası olacaktı. Nottingham Forest'ın yenilmezlik rekorunu tam yedi maç farkla geçtiler. Arsenal lig şampiyonluğunu kimseye bırakmadı. O maçta gösterdikleri birliktelik hem zarif hem de sert futbol oynayabildiklerini gösteriyordu. Gerektiğinde bileği de kırabilirlerdi, topu da ağlara yollayabilirlerdi. Vieira bu futbol fırtınasının tam merkezindeydi. Adeta savaş alanında bir general gibi takımını yönlendiriyordu. O yaz bir kez daha takımda kaldı. Ancak bir kez daha Old Trafford'a çıktılar ve bu kez sihir gerçekleşmedi. Van Nistelrooy intikamını aldı, Wayne Rooney işi bitirdi. Highbury'deki rövanşta John O'Shea'nin çalım golü Arsenal için utanç vericiydi. F A Cup finali de Arsenal'ın düşüşünü tescilledi. United oyunun hakimiydi ama kazanamadı. Penaltılara kalan maçı Vieira'nın son penaltı vuruşuyla Arsenal kazandı.
Bu onun Arsenal formasıyla son maçı olacaktı. O yaz Juventus Vieira için on dört milyon sterlin teklif etti. Wenger, Vieira'nın düşüşe geçen formu ve Cesc Fabregas'ı öne çıkarma arzusu nedeniyle teklifi kabul etti. Vieira otobiyografisinde Arsenal'ın soğuk tavrının ayrılık kararını tetiklediğini söylüyor. Taraftarlar için bu parıltılı bir kariyerin buruk bir sonuydu. Vieira dokuz yılda Arsenal'a kupalar kazandırdı, unutulmaz anılar bıraktı. Pavel Nedved, Fabio Cannavaro, Lilian Thuram gibi yıldızlarla dolu bir takıma gitmek aslında düşüş olarak görülmemeli. Ama öyle oldu. Torino'daki ilk sezonu sakatlıklarla geçti. Ardından Juventus, Calciopoli skandalı nedeniyle küme düşürüldü. Vieira Serie B'de oynamayı reddetti ve Inter'e geçti. Inter rakiplerinin şanssızlığından faydalandı. Juventus'un şampiyonluğu Inter'e verildi. Mancini'nin takımı bir sezon sonra ligi kazandı. Ama Vieira eski formuna bir daha dönemedi. Dacourt ve Thiago Motta gibi isimlerle rekabet edemedi. Mourinho geldikten sonra takımdaki günleri zaten sayılıydı. Ocak iki bin onda Chievo maçından sonra Manchester City'ye kiralık olarak gitti. Ertesi sezon otuz iki maçta oynadı, katkı sağladı. Ancak o artık futboldan sonraki kariyerine odaklanmıştı. City onun için özel bir görev yarattı. Futbol gelişim sorumlusu. Genç takımlarla ve toplumsal projelerle ilgilendi. Brian Marwood şunu söylüyordu. Futbol deneyimi eşsiz. Genç ve yaşlı herkes onun bilgisinden faydalanacak. Vieira'nın futbolu bıraktıktan sonra teknik adamlığa geçişi şaşırtıcı değildi. Önce City'nin rezerv takımını çalıştırdı. Ardından New York City'nin başına geçti. David Villa, Pirlo ve Lampard'lı takımla Doğu Konferansı ikinciliğini ve ilk playoff katılımını sağladı. İlerleyen yıllarda Nice, Crystal Palace, Strasbourg ve son olarak Genoa'da teknik direktör olarak görev aldı. Dakar'dan çıkan bu çocuğun antrenörlükte de kendisini ispatlayacağını kimse tahmin edemezdi. Ama Arsenal taraftarları için o her zaman tarihlerin en büyük kaptanlarından biri olarak kalacak. Onlar için Vieira her zaman yenilmez olacak. Patrick Vieira sadece bir futbolcu değil, liderliğin ve tutkunun sahadaki vücut bulmuş haliydi. Mücadele gücüyle rakiplerine korku, takım arkadaşlarına ise güven verirdi. Onun kaptanlığında Arsenal bir takıma değil bir karaktere dönüştü. Hem zaferlerde hem de savaşta takımı için en önde duran isimdi ve bugün hala onun mirası Arsenal ruhunun en önemli parçası olmaya devam ediyor.
Bildiğiniz gibi bu kanalda eski futbolculara, efsaneleri, özlediğimiz isimleri anlatıyorum. Vıcık vıcık cümlelerle ağdalı bir edebiyat yapmadan olabildiğince sade bir şekilde sizlere bu hikayeleri hazırlıyorum. Umarım sizler de beğenerek izliyorsunuzdur. Yıllardır her YouTube videosunda duymaya alıştınız ve eminim bundan da çok sıkıldınız. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Çünkü gerçekten söylenmeyince kimse beğenmiyor. Çok az sayılarda kalıyor ve beğenileriniz emin olun gerçekten kanala çok fayda sağlıyor. İlerleyen haftalarda yine efsane isimleri anlatmaya devam edeceğim. Listemde çok güzel isimler var. Sizlerin de önerdiğiniz isimleri dikkate alıyorum. Onları da listeme almaya çalışıyorum. İlerleyen haftalarda bir iki tutunamayanlar videosu da gelecek. Onun da müjdesini vermiş olayım. Sevenleri eminim bekliyordur. Lafı uzatmayalım. Güzel bir Arsenal efsanesiyle sizlerle olduk. Tekrar görüşünceye dek sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.